İşte başarılı insanların asla yapmadığı 5 şey. İşte sizi zirveye taşıyacak sır. Madde 11. Gereksiz tartışmalara girmek. Enerjinizi boş tartışmalara harcamak sizi sadece hedeflerinizden uzaklaştırır. Başarılı insanlar enerjilerini gerçekten önemli olan şeylere odaklarlar. Madde 12. Disiplinsizlik. Disiplin başarının gizli anahtarıdır. Başarılı insanlar hedeflerine ulaşmak için günlük rutinlerine sadık kalır ve disiplinden asla taviz vermez. Madde 13. Bilgiye kapalı olmak. Dünya sürekli değişiyor. Başarılı insanlar bu değişime ayak uydurabilmek için yeni bilgi edinmekten asla vazgeçmez. Öğrenmek onların hayat boyu süren bir alışkanlığıdır. Madde 14. Kolay pes etmek. Zorluklar karşısında hemen pes eder. Başarıyı sizden uzaklaştırır. Başarılı insanlar her başarısızlıkta daha güçlü bir şekilde geri döner. Madde 15. Zamanı boşa harcamak. Zaman hayatta sahip olduğumuz en değerli varlıktır. Başarılı insanlar zamanı doğru kullanır ve hiçbir dakikalarını boşa harcamazlar.